Evet, öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu kombi mix nedir, nasıl kullanılır, med tollyamin forte ile nasıl kullanılır, neden kullanılır, bu tarz şeylerden bahsedeceğiz. Ondan önce hepinizi alışveriş web sitemiz karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize bekliyoruz. Bu web sitemizde de yine aynı şekilde şimdi tanıtımını yapacağımız kombi mix de mevcut. Öncelikle arkadaşlar, muhabbet kuşları bakımları zor canlılardır. Bundan dolayı muhabbet kuşu besleyicileri bakım süreçlerinde çok dikkatli olmalıdırlar. Muhabbet kuşları bazı sebeplerden dolayı hastalanmaktadır. Bundan dolayı kuşların sağlığını korumak ve desteklemek için bazı ilaçları kullanmak gerekmektedir. Kombi Mix ise bu ilaçlar arasında en çok kullanılanıdır ve Tollisan firmasının ürettiği bir ilaçtır arkadaşlar. Şimdi Kombi Mix, adeno, koli, kolimix, TKK içeren ve fungi tarzı tüm parazitlere savaş açan bir antibiyotik tarzında bir ilaçtır. Şimdi bu özel karışım şu anda dünyada tek olarak biliniyor. Bileşenlerdeki özel maddeler ve bitkisel ilaçlar trikomonas ve benzeri olan tüm bakterileri ve parazitleri temizliyor. TKK karışımının içindeki özel bir sindirim bileşeni ile 2 gün içinde dışkıları normale çeviriyor. Çoğu kanatlı hayvanlarda kullanılıyor bu arada. Sadece muhabbet kuşu veya papağan tarzında düşünmeyin bunu. İşte bunu biz tavuklarda kullananları, işte horozlarında, güvercinlerinde kullananları da biliyoruz. Şimdi gelelim kombi mix ilacı ne işe yarar? Parazit, işte megabakteri olsun, muhabbet kuşları içerisinde en çok karşılaşılan problemlerden birisidir. Eğer sizler de muhabbet kuşunuzda işte parazit olsun, megabakteri, mantar durumlarıyla karşılaştıysanız kullanabileceğiniz çeşitli ilaçlar mevcut. Bu ilaçlardan en etkilisi ve en güvenilirlerinden kombi mix başta geliyor bildiğiniz gibi. Zaten birçoğunuzun da haberi vardır muhtemelen bu ilaçtan. Kombi mix temel olarak kuşlarda parazitlerden kurtulmak için kullanılmaktadır. Bunun yanı sıra bu ilaç ishal ve mantar sorunları başta olmak üzere çeşitli sorunların tedavisinde de kullanılır. Yani kombi mix sunduğu özelliklerle muhabbet kuşu sahipleri için olmazsa olmaz bir ilaç diyebiliriz. Oldukça etkili olan bu ilaç aynı zamanda çok fazla tercih edilmektedir. Bundan dolayı piyasada kombi mix muadili olarak üretilen çeşitli parazit ilaçlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bu noktada muhabbet kuşunuzun sağlığı için orijinal kombi mix ilacını kullanmanızı tabii ki tavsiye ediyoruz. Aksi takdirde muadil bir ilaç muhabbet kuşunuzun sağlık durumunu daha kötü etkilenmesine sebep olabilir. Bundan dolayı piyasada yer alan ucuz ve kalitesiz parazit ilaçlarını tercih etmek yerine orijinal kombi mix'i tercih etmenizi tavsiye ediyoruz. Şimdi gelelim kombi mix ilacı nasıl kullanılır?
Kombi Mix kullanılırken dikkat edilmesi gereken bir ilaçtır. Çünkü bu ilaç oldukça etkili ve ağır bir antibiyotiktir. Bundan dolayı muhabbet kuşunuzun sağlığını korumak ve olumsuz etkilememek için bu ilacın özellikle ve özellikle dozajını düzgün bir şekilde ayarlamalısınız. Eğer muhabbet kuşunuz yarış sezonuna girmek üzere ise ilacı en fazla 6 gün kullanmanız yeterli olacaktır. Bunun yanı sıra yarış sırasında muhabbet kuşlarında ise, yani bu yarışı çiftleşme diye de anlayabilirsiniz bu arada. Yani yarış derken orada onun kastetmeye çalıştığı şey muhabbet kuşunun aktif olarak enerji harcayacağı bir durum. Yani aslında hani öyle de düşünebilirsiniz bunu. Bu kez diyor en fazla diyor 2 veya 3 gün kullanmalısınız. Kafesinize veya işte salmanıza veya üretimhanenize yeni bir kuş ekleyecekseniz karantina sürecindeki bu kuşa 3 gün üst üste kombi mix tedavisi uygulamalısınız. Hatta uygulayabilirsiniz diyecektim ama vazgeçtim. Uygulamalısınız, bilginiz olsun. Kombi Mix arkadaşlar bildiğiniz gibi Med tollyamin forte adlı bir ürünle kullanılıyor. Bu Med tollyamin forte de yine aynı şekilde Tollisan firmasının ürettiği bir ilaç. Bu da karaciğer koruyucu diye. Şimdi Kombi Mix çok ağır bir ilaç olduğu için bunu Med tollyamin forte ile arkadaşlar az da olsa biz ne yapıyoruz? Bunun zararlarını karşılamaya çalışıyoruz. Çünkü Kombi Mix bildiğiniz gibi aynı zamanda sadece zararlı bakterilere, işte zararlı muhabbet kuşunun veya herhangi bir kanatlı hayvanın sadece zararlı yerlerine atış yapmıyor. Yararlı bakterileri de götürdüğü için biz en azından Kombimix'le işte Med tollyamin forte ile ondan sonra probiyotiklerle bu zararı biraz da olsa azaltmaya çalışıyoruz. Şimdi bu 2 litre içme suyuna 5 gram atılıyor sade kullanıldığında, ama sade kullanmayın, Med tollyamin forte ile kullanın. 1 litre içme suyuna da 2,5 gram atılıyor. Ondan sonra arkadaşlar Med tollyamin forte ile kullanımına geçelim. 2 litre içme suyuna 15 milim Med tollyamin forte koyuyorsunuz. 5 gram kombi mix veriyorsunuz. 1 litre içme suyuna 7,5 milim Med tollyamin forte, 2,5 gram kombi mix. 100 milim muhabbet kuşu suluğuna ise 0,75 cc Med tollyamin forte, 0,25 gram kombi mix. Bu 0,25 gram da ortalama 2-3 mercimek tanesi yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada her gün taze taze yapıyorsunuz. Yani hani ben bugün yaptım işte yarın da bunu vereyim gibi bir ilaç olmuyor bu, bilginiz olsun. Yani her gün taze taze yapıyorsunuz. Eğer ki bir muhabbet kuşunuzun arkadaşlar işte mantar veya işte bir parazitten şüpheleniyorsanız kullanacağınız ilaç kombi mix olmalı. Şimdi Kombimix'in kullanım mantığını ben size şöyle anlatayım. Şimdi bu kombi mix bir karışım, özel bir karışım. Bunu Tolisan'da Vetschroder adlı bir firma üretiyor.
Şimdi bunu bizim kullanmamızın sebebi ve popüler olmasının sebebi şu. Bildiğiniz gibi muhabbet kuşunun normalde hayvana diyelim biz, daha doğrusu hayvana diyelim, direkt muhabbet kuşu demeyelim de, hayvana ilk önce bir dışkı testi yapılır ve dışkı testinde veya işte kan testinde hayvanın işte adeno mu olduğu, salmonella mı olduğu, işte E. coli mi olduğu tespit edilir ve ona göre bir antibiyotik verilir. Ama çevremizde kanatlı hayvan veterineri çok az olduğu için veya şöyle söyleyeyim, olsa dahi böyle işte laboratuvarlar, test, şöyle böyle hem maddiyatından dolayı hem de imkanlardan dolayı olmayacağı için biz bu şekildeki karışımları kullanmak bize daha kolay, hem daha ucuz hem de daha mantıklı geliyor. Bizim sitemizde de aynı şekilde hem sade olarak satılıyor hem de Med tollyamin Forte ile beraber set halinde satılıyor uygun bir fiyatta. Bilginiz olsun. Ben şimdi şöyle söyleyeyim size. 20 milim Med tollyamin Forte, 5 gram kombi mix ve 250 gram da sağlık tohumunun olduğu bir set var. Şu anda 91 lira. 0.25 gram kullandığınızı hesap ederseniz arkadaşlar ortalama bir 20 kez bunu verebiliyorsunuz. Yani bir muhabbet kuşunuza. Bunu her 2 ayda bir 3 gün üst üste kür amaçlı verin. Eğer ki muhabbet kuşunuz hastaysa da 5 gün üst üste veriyorsunuz, bilginiz olsun. Yani tek kuşu olanlar için falan bu tarz paketler uygun. Yoksa Kombi Mix'in bir kutusu şu anda en kötü şartlarda bir 700-750 lira var. O da bitiremezsiniz. Yani ver ver bitiremezsiniz. Çok az kullanılan bir ürün. O yüzden bölünmüş almak mantıklı. Karadeniz Pet'ten, yani kendi web sitemizden isterseniz alabilirsiniz. Satış sonrası da yine aynı şekilde desteklerimiz mevcut. 150 lira üstüne de bildiğiniz gibi zaten ücretsiz kargomuz devam ediyor şu anda arkadaşlar. 26.05.2022 tarihindeyiz. Belki bu videoyu çok uzun yıllar sonra izlerseniz belki 150 lira üstüne ücretsiz kargomuz kalmayabilir. Öyle de bir durum var. O yüzden şaşırmayın yani. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Yani umarım sizler için güzel bir anlatım olmuştur. Yani her şeyini anlattık Kombi Mix'in. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmişsinizdir. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın ve www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.